Efrayim bebek için Bingöl Üniversitesi öğrencileri kermes düzenledi. Büyük ilgi gören organizasyonu düzenleyen Sayın Nurdan Aktaş Hanımefendi'ye ve Ahmet Bürkek ve ekibine Mazi TV olarak teşekkür ederiz. Yüce Rabbimizden Efrayim bebeğe bir an önce şifa diler, katılımı sağlayan herkese de teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere Mazi TV aracılığıyla sesleniyoruz, sizlere ve Bingöl halkına. Bizler bugün SMA tip 1 hastası Efraim Bebek için burada bulunuyoruz. Sizler de bildiğiniz üzere SMA tip 1 hastası ölümcül bir kas hastalığıdır. Bizler de buna farkındalık oluşturmak adına üniversite öğrencileri olarak bu kermesi düzenledik. Kermeste bizlere destek veren, yanımızda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. Bu farkındalığı yaratmak, bundan sonraki süreçlerde de destek vermek adına sizlere davet ediyoruz.
Ben öncelikle bu günü, bu anlamlı günü bize organize eden, bizim burada toplamıza vesile olan Nurdan kardeşime teşekkür ediyorum. Onun bu hassasiyeti umarım ki onun ve imkanları kısıtlı olan üniversite öğrencilerin düzenlemiş olduğu bu organizasyon imkanları daha iyi olan iş adamlarımıza veyahut da derneklerimize aynı hassasiyeti gösterme konusunda bir öncülük etmiş olur. Kendisine bu anlamlı günü düzenlediği için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz toplandık Efraim için. Hepimiz şu an burada Efraim'e umut oluyoruz. Efraim minicik ellerini bize uzatıyor. Biz de ona yardımcı olmak istiyoruz.
Hepinize merhabalar. Bugün üniversite öğrencileri olarak ve birçok kulüp burada toplandık. Efraim Bebek için, kendisine şifa olmak için burada toplandık. Bir kermes düzenliyoruz. Gelirini bebeğe bağışlayacağız. Bütün hayırseverleri burada bekliyoruz. Desteğinizi istiyoruz. Hoşçakalın.
Tekrar merhaba. Teşekkür etmek istediğim insanlar var. Bu kampanyada bizi yalnız bırakmayan, Genç Mazi'ye de ilk günden beri bizden desteklerini esirgemedikleri için, yanımızda oldukları için kendilerinin her bir bireyine tek tek teşekkür ediyorum. Hepiniz çok sağ olun.
Öncelikle merhabalar. Sizlere de yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Bingöl Üniversitesi gençlerimizin bu düzenlemiş olduğu kermes için her birine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Şöyle kısa bir şey arz etmek istiyorum. SMA tip 1 hastaların artık doğum, evlilik öncesi bunların tahlillerinin zorunlu olduğunu belirtmek istiyoruz. Bunun dışında ayrıca vatandaşlarımız hastalığa yakalanmadan önce aile hekimliklerine, toplum sağlığı merkezlerine giderek gerekli tetkik tedavi yapmaları onların sağlığı açısından, toplum sağlığı açısından çok daha iyi olacağı düşüncesindeyim. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Aleyküm. Öncelikle kermes alanımıza hoş geldiniz. Burada toplanacak olan bütün bağışlar Efraim Bebeğe umut olacak. Efraim Bebeğin ailesine şifa olacak. Buraya geldiğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada sunacağınız katkılar inanın çok değerli, çok kıymetli. Buraya gelemeyenler de SMA hastası Efraim'in sayfasının valilik onaylı IBAN'larına girip oradan desteklerini sağlayabilirler. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Bizde halihazırda tek SMA hastası olan Efraim bebeğimiz için düzenlenen kermese hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yediğiniz yiyeceklerle, aldığınız kıyafetlerle can suyu alacağınız bu kampanya kapsamında hepinizden Allah razı olsun. Katkılarınız çok kıymetli ve değerlidir. Allah razı olsun. Ahmet abi sen de hoş geldin.